Merhaba arkadaşlar. Bugün e, size e, bebek battaniyeleriniz için bu şekilde kalpli battaniyeleriniz ya da e, popcorn battaniyeleriniz ya da her türlü e, sadece bebek battaniyesi değil koltuk şalı e, gibi battaniyelerinizin kenarlarına e, yapabileceğiniz bu şekilde şık e, farklı bir kenar, kenar modeli göstermek istiyorum. E, bu kenar modelimizin ismi fıstıklı kenar modeli arkadaşlar. Kanalımda e, birçok kenar modeli yapımı var. E, bunu anlatmamıştım. Bunu isteyenler oldu. E, ben de şimdi sizlere bu kenar yapımını da göstermek istedim. Şimdi beraber başlayabiliriz. Evet, yapmaya başlayalım arkadaşlar. Ben böyle göstermek amaçlı birkaç tane yapmıştım size. Şimdi e, beraber yapalım fıstık yapımını. Şimdi arkadaşlar şurayı yapacağız. on tane yalancı trabzan yapıyoruz ve fıstığımızı sonra yapıyoruz. Tığımızın üzerine doluyoruz. Hemen bakın şuna yapmışız en son ve sıradaki boşluğun içine bu şekilde bu üç ilmeği birden alarak bir yalancı trabzan yapıyoruz. Bunları biz yalancı trabzanlarla yapıyoruz. Bu şekilde doluyoruz. Hemen sıradaki boşluğun içine tığımızı takıyoruz. Üçünü birlikte birlikte alıyoruz ve bu şekilde yalancı trabzanımızı oluşturuyoruz. Bunun gibi tam on tane yalancı trabzan yapalım. yedi, sekiz, dokuz, on. on tane yalancı trabzanımızı yaptık. Hemen şimdi fıstığımızı yapacağız. Bir de ben on tane de bir fıstık yaptım. Eğer siz araları daha açık olsun istiyorsanız arkadaşlar on beş tane de bir e, e, fıstık yapabilirsiniz. on beş trabzanda bir. E, ya da araları daha yakın olmasını istiyorsanız beş altı trabzanda bir de yapabilirsiniz. O sizin zevkinize kalmış bir şey. E, ne kadar istiyorsanız o kadar. Ben e, on tane de bir fıstık yapıyorum bu şekilde. Şimdi üç tane zincirimizi çekiyoruz. üç zincirimizi çektikten sonra tığımızın üzerine doluyoruz. Bakın hemen bu üç zincirimizin dibinde şurada. Bak buraya bakın şu şekilde tığımızı takıyoruz ve bu şekilde üç tane ilmeğimiz oluyor. Önce bir ilmeğimizi alıyoruz. Sonra şu iki ilmeğimizi birden alıyoruz. Bu şekilde bir trabzan oluşturuyoruz. Tığımızda iki tane ilmeğimiz kalıyor. Tekrar doluyoruz. Aynı boşluğun içine yine bakın buraya tığımızı takıyoruz.
Önce bir tanesini alıyoruz, sonra bu ikisini alıyoruz ve bu şekilde üç tane trabzan oluşturuyoruz arkadaşlar. Bu ilk çektiğimiz üç zinciri de sayıyoruz. üç tane oluşturuyoruz. Burada da ipiniz eğer daha ince ise benimkinden, benimki orta kalınlıkta bir ip, Kartopu Baby One, daha ince ise siz bunu dört taneden de yapabilirsiniz. Ya da fıstığınız daha büyük olsun istiyorsanız dört taneden de yapabilirsiniz. Ben üç taneyle yapıyorum ipimin kalınlığına göre. Fıstığımızı bakın bu şekilde bir zincir çekerek sıktık. Bakın. Sonra hemen bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Tığımızın üzerine doluyoruz. Bu fıstığımızı sıktığımız zincire bakın hemen şurada o zincirin içine şöyle fıstığımızı sıktığımız zincirin içine bu şekilde batıyoruz ve ikinci fıstığımızı yapmaya başlıyoruz. Önce bir tanesini, sonra ikisini birden ve bunun gibi ilk çektiğimiz zincirle birlikte üç tane olacak. Bakın bir, iki, üç. Bu fıstığımı da topluyorum. Yine sıkıyorum. Bakın bu şekilde oluştu. Şimdi kendime doğru çeviriyorum. Hemen şu ilk yaptığım fıstığın, fıstık için çektiğim üç zincirin dibine bakın burada şöyle göstereyim isterseniz daha yakın. Hemen dibindeki zincire tığımı bu şekilde takıyorum. Bakın. Sonra fıstığımı yaptığım boşluğun içine takıyorum tığımı. Bakın bu şekilde önce zincirin içine, sonra fıstığımı yaptığım, ilk fıstığımı yaptığım boşluğun içine takıyorum tığımı. Sonra ipimi içlerinden çıkarıyorum. İki battığım yerden de sonra bunları böyle topluyorum. Ve arkadaşlar fıstığım bu şekilde oluşmuş oluyor gördüğünüz gibi. Fıstığımı oluşturduktan sonra hemen yine on tane yalancı trabzan yapıyorum. Tığımın üzerine doluyorum. Sıradaki boşluğun içine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bakın bu şekilde fıstıklarımız oluşuyor. Bir tane daha yapalım beraber. bir, iki, üç. üç tane zincirimizi çektik. Tığımızın üzerine doladık. Hemen zincirin dibindeki şu boşluğun içine tığımı taktım. bir, iki kere de çıktım ve Zincirimle birlikte üç tane trabzan oluşturdum. Hepsini topladım. Fıstığımı sıktım. Birincini, birinciyi oluşturdum. Şimdi ikinci fıstık. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığımın üzerine doladım. Hemen birinci fıstığımı sıktığım zincirin içine batıyorum. bir, iki. Aynı zincirin içine tekrar batıyorum. bir, iki kere de çıkıyorum ve üç tane oluşturmuş oluyorum ve hepsini topluyorum ve sıkıyorum. İki fıstığımız da gördüğünüz gibi oluştu. Kendime doğru çeviriyorum fıstığımı. Bakın ilk yaptığım fıstığın çek, fıstık için çektiğim üç zincirin dibine tığımı takıyorum. Dibine taktıktan sonra fıstığımı yaptığım boşluğun içine de takıyorum. Bu şekilde içinden çıkarıyorum ve sıkıyorum. Ve fıstığım bu şekilde oluşmuş oluyor. Sonra yine sıradaki boşluktan devam ederek yalancı trabzanlarımı yapıyorum ve on yalancı trabzandan sonra diğer fıstığımı da yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Evet, fıstıklı kenar yapımımız da bu şekildeydi arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.